Merhaba sevgili gençler, MİRAY YAYINLARI T Y T Kimya deneme serisine devam ediyoruz. Üçüncü denememize hemen başlayalım. Üçüncü denememizin birinci sorusu gençler, gazeteden bir haberle başlıyor. Diyor ki Dünya Atletizm Şampiyonası tarihinde finale kalan, madalya kazanan ve Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda altın madalya kazanan ilk Türk atletimiz diyor. iki bin dört Olimpiyat oyunları öncesinde ve iki bin yedide A B D'de yapılan nitel ve nicel testlerde diyor kanında yasaklı maddelere rastlanmış ve ömür boyu men cezası almıştır. Ve sporcuların kan ve idrar analizleri sonucunda doping kullanıp kullanmadıklarını inceleyen kimya disiplini aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kimyanın biliyorsunuz pek çok alt disiplini var gençler. Bunlardan beş tanesi ana dallar diye geçiyor. Analitik kimya, fizikokimya, organik anorganik kimya ve biyokimya diye söyleyebiliriz. Burada e, polimer kimyası, yine farmasötik kimya gibi pek çok alt dallar var. Soruda da kan ve idrar analizi dediği için gençler biliyorsunuz analitik kimya e, maddenin bileşenlerini ve içeriğini e, analiz eder. Dolayısıyla burada analitik kimyadan faydalanıp ne yapabiliriz? Kan ve idrar analizi sonucunda e, içerisindeki maddeleri tespit edebiliriz. Bu biraz daha analitik kimyanın çalışma alanına giriyor diye söyleyeyim. Yani cevabımız B şıkkı olması gerekir. Organik kimya ne ile ilgileniyor gençler? Karbon kimyası organik biliyorsunuz. Dolayısıyla organik maddelerle ilgilenir. Anorganik kimya organik dışında kalan maddelerle ilgili e, çalışmalar yapar. Fizikokimya fizikle kimya arasında bir dal gibi düşünebilirsiniz. Fizikte öğrendiğimiz bilgilerle kimyada öğrendiğimiz bilgilerin birleşimiyle, yani mesela bir kimyasal tepkimedeki enerji değişimi, hız değişimi fizikokimya alanına girer diyoruz. Polimer kimyası yine polimer maddelerin yapısını inceler diye söyleyebiliriz. Naylon, plastik gibi polimer maddeler polimer kimyasının çalışma alanına girer diye söylüyoruz. İkinci sorumuz yukarıdaki X, Y, Z tanecikleri için diyor verilenlerden hangileri doğrudur? Yukarıya baktığımızda gençler elektron sayısı ve proton sayısı cinsinden vermiş. Şöyle buralar o zaman şey yapalım gençler. X, Y, Z diyelim şöyle birbirinden ayrı bir şekilde. Buradan neyi görüyoruz? X'in elektron sayısı on. Hemen buraya on yazalım. Elektron sağ alt köşe yazıyorduk kolaylık olsun diye. Yine aynı şekilde Y'nin de elektron sayısının on olduğunu görüyoruz. Z'nin ise dört olduğunu görüyoruz. Buradan bunu aldık. Proton sayılarını yine baktığımız zaman X'in proton sayısı sekiz. O zaman geldik buraya sekiz yazdık. Y'nin proton sayısı on. Proton sayısına yazdık on. Ve Z'nin de altı olduğunu görüyoruz. E şimdi buraları bulunca biliyorsunuz bu iyon yüklerini de buluyoruz. Buraya ne yazmam lazım? iki yazmam lazım ki X'in toplamı altı olacak. Buraya sıfır yazıyoruz. Yani nötr olduğunu anlıyoruz. Protonla elektronlar eşit. Buraya da eksi iki yazmam gerektiğini anlıyorum ve buna göre X'in katyon olduğunu söylüyor. Bakıyoruz X anyon. Yani yanlış olmuş. Y anyondur diyor. Yanlış. Z nötrdür diyor. Yanlış. Yani bunların e, ters yazıldığını söyleyebiliriz. X'in çapı nötr atomunkinden daha büyüktür diyor. E şimdi X'e baktığım zaman gençler X'in anyon olduğunu görüyoruz. Ne demiştik her zaman? Anyonlar, yani bir atom anyonsa elektron almıştır. Bir atom nötr haline göre elektron aldıkça ne oluyordu gençler? Çapı artıyordu, şişmanlıyorduk. Yani elektron aldıkça çapımız artar. Elektron verdikçe de çapımız azalır diye anlatıyorduk atom yarıçapında. Burada da X'in çapı diyor nötrden daha büyüktür. E baktığımız zaman E, buradaki x eksi ikiyi kastediyor. Yani buradaki x ile ilgili taneciklerle ilgili diyor. Dolayısıyla x eksi ikinin çapı nötr atomunkinden daha büyüktür dediği için doğrudur diyeceğiz. Y'nin yükü diyor eksi ikidir ki bulmuştuk. Y'nin yükü sıfır. Yani şimdi x'in yükü artı ikidir diyor. Yine bu da yanlıştır diye söylüyoruz. Buradan cevabımız ikidir. Yani A şıkkıdır diyelim. Üçüncü sorumuz çamaşır suyu olarak bilinen diyor sodyum hipoklorit üretilirken N A O H'ın yani sodyum hidroksitin su çözeltisinden klor gazı geçirilir ve bu tepkime sonucunda denklemine göre su, sofra tuzu ve çamaşır suyu elde edilir diyor. Buna göre otuz iki gram N A O H bileşiminin harcandığı tepkimede normal koşullarda en az kaç litre klor gazına ihtiyaç vardır diye sormuş. Onuncu sınıfta kimyasal hesaplama ünitesinde anlattığımız konuyla ilgili bir soru gençler. Denklemimiz hazır verilmiş ve otuz iki gram N A O H kullanacağız ve ne kadar klor gazına ihtiyaç vardır diyor. Yani baktığımız zaman gençler klor gazıyla N A O H hakkında bilgiler var ve soruluyor. O yüzden diğerleriyle hiçbir işimiz yok. Bunları siliyoruz. Bu denkleme göre gençler ne diyoruz? Stokiyometrisi var bu denklemin ve stokiyometri bize şunu anlatıyor gençler. Bakın iki mol N A O H kullanırsan, yani diğer bir ifadeyle bir molü kırk olduğuna göre iki molü seksen, yani seksen gram N A O H kullanırsanız bir mol klor gazı kullanmak zorundasınız ki bunlar oluşsun. E bir molde nedir? yirmi iki virgül dört litredir normal şartlar altında. Yani tepkimenin kendisi bize iki mole karşılık bir mol ya da seksen grama karşılık bir mol ya da seksen grama karşılık yirmi iki virgül dört litre oluştuğunu zaten söylüyor. Ama biz otuz iki gram kullanacağız. O zaman ne kadar klor gazına ihtiyaç vardır diye geldiğimizde o zaman buraya otuz iki yazıyoruz gençler. otuz iki gramda ne kadar oluşur diyoruz. Bakın seksen gramda yirmi iki virgül dört litre ise otuz ikide ne kadardır? Hemen geliyorum buraya, geniş bir alanda yazalım. seksen gram kullandığımda bir mol klor gazı, yani diğer bir ifadeyle yirmi iki virgül dört litre klor gazı ihtiyaç duyuyorsak otuz iki gramda ne kadar ihtiyaç duyarız diye oranlıyoruz. Çarpma bölme yapmıyoruz gençler. Her zaman katlarını görmeye çalışıyoruz. Ya bu tarafa doğru ya da aşağı doğru. Dikkat edin, şu sıfır olmasaydı tam dört katı olacaktı. sekiz, dört ile çarptım otuz iki. sıfır yokmuş gibi dört ile çarptım. E, yirmi iki virgül dördü dört ile çarparsak seksen dokuz virgül altı olur normalde. Ama yukarıda bir sıfır var. O yüzden de ne yapıyoruz? Burayı sekiz virgül doksan altı olarak düzeltiyoruz. Yani baktığımız zaman sayı küçüldü. Dolayısıyla virgül de bu tarafa kaydık. sekiz virgül doksan altı. Yani cevabımız D olması gerekir diyoruz. Dördüncü sorumuz X ve Y elementlerinin atomlarının temel hal katman elektron dizilimleri verilmiş gençler. Olduğuna göre diyor X ve Y atomlarının aralarında oluşturduğu kararlı bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sorumuzda kimyasal tür arası etkileşimde iyonik ve kovalent bağ oluşumunda anlattığımız kısımla ilgili gençler X ve Y'den bahsetmiş ve diyor ki oluşan kararlı bileşik. Şimdi aralarında nasıl bir bileşik oluşabilir gençler? E, elementlerin biliyorsunuz amaçları soy gazlara benzemek. X ne yapacak? iki elektronu vermek isteyecek ki oktete ulaşmak için. Yani X iki elektron verirse X artı ikiye dönüşür diye söyleyebiliriz. Y'nin de sonunda yedi var gençler. Ne yapmak isteyecek? Bir tane elektron almak isteyecek. Yani bir tane alırsa o da Y eksi olacak. Kararlı bileşiğinde oktete varmış olacak. Dolayısıyla basitçe şöyle X artı iki ile Y eksi bir bu şekilde olduğu zaman kararlı hale dönüşüyor. Dolayısıyla bunlar X artı iki Y eksi bir arasında bir bileşik olacak. Çaprazlama kuralından ne yapıyoruz? Bunları buralara taşıyoruz. İşaretler değil sayılar gidiyor. Dolayısıyla oluşacak olan bileşiğin X Y iki olduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha detaylı yaparsak X'in son katmanında iki olduğu için gençler şöyle iki tane nokta yapıyoruz Lewis yapısıyla. Y'nin ise etrafında yedi nokta var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapmak isteyecekler dedik? Bu iki tane vermek isteyecek. Şimdi alışveriş her zaman e, denk olmak zorunda olduğu için bu iki vermek istiyor. iki vermek isteyen var. Bir elektron almak isteyen var. Yani alışveriş eşit olmadığı için burada ne yapıyoruz gençler? Alışverişin eşit olması için bir tane daha Y kullanmamız gerektiğini anlıyoruz. iki, sekiz, yedi. Böylece iki tane Y olursa o da aynı şekilde yedi tane taşıyor. Ve bu bir tane buraya gidecek. Bu bir tane de diğer Y'ye gidecek. İşte o yüzden burada X, Y iki şeklinde oluşuyor. Ve bu oluştuğu zaman da gençler Lewis yapısı ne olacak? X bu iki taneyi Y'lere verdiği zaman X artı ikiye dönüşecek. Diğerleri yedi taneydi. Aldıkları zaman da köşeli parantez sekiz yapacağız. Yani Y'nin etrafında yedi vardı zaten. sekiz olacak. Ve bir tanesi emanet olduğu için ne yapıyoruz gençler? Burada, e, buradaki eksiği de unutmuyoruz. Ve böylece X'in etrafına ne yapıyoruz? iki tane Y yerleştirmemiz gerekir ki Lewis yapısı doğru bir şekilde olsun. Bunları böyle ayrı ayrı yazıp zaman kaybetmek için başına da ne yapabiliriz? iki yazabiliriz. Yani iki çarpı Y, iki tane Y şeklinde yazabiliriz. Bu da Lewis gösterimi diye söyleyelim. Şimdi baktığım zaman elektron nokta yapısı diyor. X artı iki, Y eksi şeklinde. Tabi burada eksiği unuttuk gençler. Burada eksimiz var. Mutlaka burada belirteceğiz. Yani birinci A şıkkının doğru olduğunu söyleyebiliriz. Nokta yapısının doğru yazılmış. Bunu ayrı ayrı da yazabilirdik gençler. Yani burada iki ile çarpmak yerine etrafına bir tane daha Y'nin aynısından yazabilirdik. İkisi de zaman zaman çıkıyor. Oda koşullarında katıdır diyor. E baktığımızda X'in iki A grubu, yani X metal, aynı şekilde Y'nin de iki, sekiz, yedi, yedi A grubu ametal olduğunu biliyoruz. E metaller, ametaller iyonik bileşik yapar. İyonik bileşikler oda koşullarında katıdır. Yani doğrudur. E, molekül formülü X Y ikidir diyor. E, biz burada X Y ikiyi bulduk ama bu molekül formülü müdür? Genelde öğrencinin yaptığı hatalardan bir tanesi. İyonik bağlı bileşiklerde molekül kavramını kullanmıyoruz gençler. Yani buradaki e, molekül kavramı ne zaman kullanılır? Kovalent bağlı bileşiklerde kullanılır. Formül olarak X Y iki diyebiliriz ama molekül olarak diyemeyiz. Çünkü iyonik bağlı bileşikler moleküllerden değil birim hücrelerden oluşur diyoruz. O yüzden C şıkkında kelime oyunu, genelde öğrencilerimiz bu molekül kavramının iyonik bağlı bileşiklerde kullanılmaması gerektiğini öğrenene kadar bunlara yanlış yapacaktır diye söyleyelim. İyon örgülü kristaldir diyor. İyonik bağlı bileşikler kristal örgü yapısındadır. Yani doğrudur. Bileşiklerinde X ve Y tanecikleri oktet kuralına uymuştur diyor. Evet.
X iki tane verdi, Y de bir tane alıp kendisini oktete tamamladı. Yani oktet kuralına uymuştur diye söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı diye söyleyelim. Beşinci sorumuz yukarıdaki kavram haritasında diyor gazların genel özellikleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre kaç numaralı bilgi yanlıştır? Hemen tek tek baktığımızda birden başlayalım. Bir de diyor taneciklerin en hızlı hareket ettiği haldir. Katı sıvı gaz olarak düşündüğümüzde gençler en hızlı hareket ettiği haldir diye söyleyebiliriz. Yani doğrudur. İkinci öncülde de gençler gazların sıcaklıkları diyor değiştiğinde taneciklerin ortalama kinetik enerjileri değişmez ki değişir. Sıcaklığı mutlak sıcaklığı arttırdığımızda ya da sıcaklığı arttırdığımızda ortalama kinetik enerji artar ki burada değişmez için bu yanlıştır. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerini okuyalım. Tekrar amaçlı olsun. Gazlar diyor soğutulduklarında ve basınçları arttırıldığında sıvılaştırılabilirler. Bildiğimiz üzere gençler gazlar arasında büyük boşluklar vardır ve sıkıştırdığımızda, yani pistonu bir kap gibi düşünelim. Sıkıştırdığımızda aralarındaki boşluk azalacağı için sıvılaştırılabilir diye söyleyebiliriz. Tabii ki burada T Y T seviyesinde olduğu için buna şöyle bazı arkadaşlarım diyebilir ki hocam gazlar sıvılaştırılamıyordu diyebilirler. Yani burada on bir sınıf gazlar da biliyorsunuz A Y T kısmında katı, sıvı, buhar ve gaz diyoruz. Gazların sıkıştırıldığında sıvılaştırılamayacağından da bahsediyoruz. Ee, yine aynı şekilde ama burada T Y T seviyesinde gazlar derken katı, sıvı ve buhar kısmı değil de gaz olarak alıyoruz. Yani buhar gibi düşünün gençler. Ee, burada gazları soğuttuğumuzda ve sıkıştırdığımızda, basınçlarını arttırdığımızda sıvılaştırılabilir diye söyleyebiliriz. Ama dediğimiz gibi kritik sıcaklığın üzerinde bir değer vardı. Şimdi A Y T çalışanlar on bir sınıf öğrencilerimiz bilir. Kritik sıcaklığın üzerindeki maddeye gaz, altındaki sıcaklığa buhar diyorduk ve şöyle bir bilgimiz vardı. Gaz istediğimiz kadar sıkıştıralım sıvılaşmayacaktır. Ama burada soğutuldu dediği için buradan tabii ki birazcık kurtarıyoruz. Niye? E, gazı soğuttuğumuzda kritik sıcaklığın altına düşürmüş oluruz ve sıkıştırdığımızda da sıvılaşır diye söyleyebiliriz. Yani şu soğutuldu dediği için yine doğru olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü kısmı takip edelim. Gaz taneciklerinin hacmi diyor kapladıkları hacmin yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Ne demiştik? Gazlar e, bulunduğu kabın hacmi alırlar. Hacmi ihmal edilir demiştik. Gazlar bulunduğu kabın her yerine aynı basıncı uygularlar. Yine homojen dağıldıkları için her yerine aynı basıncı uygularlar diye söyleyebiliriz. Yani bunların doğru olduğunu söyleyelim. Burada da kısa bir A Y T hatırlatması da yapmış olduk. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Altıncı sorumuz kütlece yüzde yirmilik iki yüz gram tuzlu su çözeltisine diyor. yüzde yirmi beşlik yapmak için çökme olmadan aynı sıcaklıkta kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Hem T Y T ve hem A Y T'de karşımıza gelen e, kütlece yüzde derişim, biliyorsun derişim birimlerimiz var. Kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, P P M, e, mol kesri, molarite ve molalite. T Y T kısmında kütlece yüzde derişim e, sorusu çok sık karşımıza gelebiliyor. E, burada bir çözeltimiz var gençler ve çözeltinin de kütlece yüzde yirmilik olduğunu söylüyor ve iki yüz gram olduğunu söylüyor. Hemen ne diyoruz biz buna? O zaman yüzde yirmi ise iki yüzde kırk çözünen vardır. yüzde altmış da su vardır diye zaten bunu tespit edebiliriz. Basit bir orantıyla. Ama soruda diyor ki var olan çözelti yüzde yirmi beşlik yapmak.
E bu çözeltiyi daha derişik nasıl yapabiliyoruz? Ya çözünen ekleyeceğiz ya da çözücü buharlaştıracağız ki daha derişik olsun. Su ile yapılan, yani su ekleyerek yapılan seyreltme ya da su buharlaştırarak yapılan deriştirme işlemlerinde şöyle bir formülümüz vardı, hatırlayın. yüzde bir M bir, yüzde iki M iki. Yani ilk durumdaki yüzde ve kütle, ikinci durumda istenilen yüzde ve kütle. E şimdi ilk durumda yüzde yirmilik, elimizde iki yüz var ve biz son durumda yüzde yirmi beşlik yapmak istiyoruz. Su buharlaştırarak yapacağımız için bu formülü kullanmamız gerekir. Molaritede de yine aynısını kullanıyoruz. E baktığımız zaman burada yirmi beş çarpı M iki diyoruz. Yani M son. E buradan işlem yaptığımızda gençler yirmi beş ile iki yüzü sadeleştirdik sekiz. Buradan M ikiyi sekiz çarpı birden yüz altmış olarak bulduk. Yani son çözeltim yüz altmış gram olursa yüzde yirmi beşliğe dönüşüyormuş. Demek ki burada ilk durumda iki yüzdü. Son durumda yüz altmış. O zaman iki yüzden yüz altmışa demek ki aradaki fark olan suyu ne yapacağız? altmış gram, şey kırk gram suyu buharlaştıracağız. Cevabımız B şıkkı olması gerekir. Yedinci sorumuz, midesinde aşırı miktarda H C L salgılanma sonucu mide rahatsızlanan Ceren'e doktor içerisinde magnezyum hidroksit bulunan mide ilacı verir. Doktor bu mide ilacını içtiğinde pH değeri çok fazla düşen midesinin pH değerinin biraz artarak rahatlayacağını söyler diyor. İlacın mideyi rahatlatmasıyla ilgili diyor. Yukarıda verilenlerden hangileri söylenebilir? Zaman zaman hepimizin yaşadığı durumlardan bir tanesi. Özellikle yaş ilerledikçe gençler midede yanma ve reflü gibi olaylar karşılaşılabiliyor. Yediklerimize dikkat edeceğiz. Soruda da mideyi rahatlatmasıyla ilgili bilgi de hangileri söylenebilir diyor. Midede diyor e, H C L ile magnezyum hidroksit arasında asit baz tepkimesi gerçekleşir diyor. E bakıyoruz bu bir asit, e, bu da bir baz. Dolayısıyla doktorun verdiği ilaç baz, e, midede de asit var. Bunlar ne yapacak? Asit baz tepkimesi gerçekleşiyor. Yani nötrleşme tepkimesi bile diyebiliriz. İkinci öncülde de ilaç alımından sonra diyor ortamda H C L azalacağı için pH artar diyor. Evet, H C L azaldıkça pH artar biliyorsunuz. sıfır, yedi, on dört arası gibi düşünürsek e, mide asidik. E, sen şimdi baz içiyorsun. E, baz gelince ne olacak? Ortamdaki asit azaldıkça nötre doğru yaklaşmaya başlayacak. Yani pH'in artacağını söyleyebiliriz. Üçüncü öncülde de ortamda asit ya da bazdan birisi biterse diyor tepkime durur. E şimdi tepkimeye giren iki maddeden birisi biterse tabii ki tepkime duracak. Ve her zaman ne diyoruz gençler kimyasal hesaplamalarda biten madde sınırlayıcı bileşen denir. Tükenen maddeye göre zaten soruları çözüyoruz biliyorsunuz kimyasal hesaplamalarda. İlaç etken maddesi bittikten sonra diyor midedeki nötrleşme tepkimesi durur ve magnezyum hidroksit sınırlayıcı bileşendir. Yani yukarıda anlatılan bilgi burada anlatılanla da uyumlu. Yani magnezyum hidroksit içtiğimizde e, magnezyum hidroksit asitle tepkimeye girecek ve burada midedeki nötrleşme tepkimesi durduğunda demek ki içtiğimiz ilaç tükendi anlamına gelir ve sınırlayıcı bileşen olarak değerlendirilir. Midedeki tabii ki asitlik ortam hiçbir zaman bitmeyecektir diye söyleyebiliriz. Burada bunda doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada cevabımız A şıkkıdır diyelim. Bu soruyla beraber üçüncü denemeyi de bitirmiş olduk gençler. Bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere.